Kaygı etmeyesin beyim. Bizden evveli Merve varırlar inşallah. Haydi.
Aklında bin yaşa hacı. Neftler ile kurduğun tertip,
Tilkinin bile aklına gelmez. Öyle değil mi?
şimdilik Kutalmış Bey'i başımızdan savdık. Ama ne o ne de Alparslan durmayacak. İkisi de ilk fırsatta R'ye yürüyecek. Tez onların önüne duvar olacak, kollarını kanatlarını kıracak bir yol bulmamız şart.
Sultanım, Selcan Hatun geldi.
Ne bekletirsiniz? Alın hemen içeri.
Avluda. Seferiye Hatun'un yanında sultanım. Seferiye Hatun yaralı. Selcan Hatun onu tedavi için şifahaneye aldırmak ister.
Ölür derim size, işitmez misiniz? Tez hekim çağırın, neyi beklersiniz?
Alparslan Bey'in hatununu ne cesaretle buraya getirirler? Bu tertip olabilir sultanım.
Bunları hemen içeri alın.
Sultanım,
İçeri alın derim.
size tertip olabilir diyorum. Niye sözümü dinlemezsiniz? Belki de size suikast yapacaklar.
Hacı, anam Vaspurakan'dayken canımı bağışlaması için Alparslan'a yalvardı. Bundan sebep öldürmediler beni. Anam öyle alçak bir tertibin içinde asla yer almaz. Belli ki Seferiye Hatun'un vaziyeti ağırdır.
Merhamet büyük zaaftır damat kurt. Ama öyle ki Seferiye Hatun'u elinde tutmak Alparslan'a karşı büyük koz olabilir.
Şimdi beni yalnız bırakın. Selcan Hatun'la görüşeceğim.